Seziyorum ki kaçacaksın. Yalvaramam, koşamam ama sesini bırak bende. Biliyorum ki kopacaksın. Tutamam saçlarından ama kokunu bırak bende. Anlıyorum ki ayrılacaksın. Çok yakınım, yıkılamam ama rengini bırak bende. Duyumsuyorum ki yiteceksin, en büyük acım olacak ama ısını bırak bende. Ayrımsıyorum ki unutacaksın. Acı kurşun bir okyanus ama tadını bırak bende. Nasıl olsa gideceksin. Hakkım yok durdurmaya ama kendini bırak bende.